Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere kayığımı tanıtacağım. Fibotek iki yüz kırk dokuz modeli. Motorumuz da Tomking T K yüz kırk dört F C. dört zamanlı olanlardan dört beygir. Şu anda Saros Körfezi'nin ortasında, Hedef Adası'nın yaklaşık beş yüz metre açığındayız. Ee, bir yandan da çaparı yapıyorum. Bu sabah iri bir istavrit aldık. Kupez var. Bir de izmarit var. Arkadaşlar kayık gördüğünüz gibi oldukça dengeli. Sabah biraz dalga vardı. Dalgada da performansı gayet yerinde. Motorun performansını nasıl özetleyebilirim? Ee, aşağı yukarı kıyıdan buraya dört kilometrelik bir mesafe var. Ee, bu motorla tam gazla yirmi yirmi beş dakikada gelebiliyorsunuz. Ee, bu kayığı almak isteyenler kesinlikle tavsiye ediyorum. Ee, motor için şöyle bir önerim var. Yani kesinlikle dört beygirden daha düşük bir motor almayın. Ee, hele bu Tomking'in iki zamanlarını pek, e, tavsiye etmiyorum. Hem çok, e, yavaşlar hem de kafa şişiriyorlar. Bu motor da çok kafa şişiriyor. Biraz gürültülü. Ama gideceğiniz yere sizi götürebiliyor. Teknede gördüğünüz gibi üç tane livar var. Tentemiz mevcut. Ee, kürekleri oldukça kullanışlı. Bu şekilde arkadaşlar. Balık videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.